Dostlar, hepinize yeni video ile merhabalar. Daha önceki videolarda size kolunuzu en iyi şekilde nasıl geliştireceğiniz hakkında bir video yapacağımı söylemiştim. O video şu an yapılıyor. Hiç dalavereye girmeyeceğiz, dümene girmeyeceğiz. Doğal bir şekilde bilime dayanarak kolunuzu en iyi şekilde nasıl geliştirirsiniz onu göstereceğim size. Ayrı bir kol gününe ihtiyacınız yok. Daldan dama atlamanıza ihtiyacınız yok. Basit bir şekilde size göstereceğim. Bu videoyu Protein Ocean tarafından bu video enerjilendiriliyor. Evet. Ve sponsorum biliyorsunuz ki Protein Ocean. Siz de Protein Ocean'dan herhangi bir alışverişleriniz için ARES kodunu kullanırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ve şimdiden afiyet olsun. Tamamdır. Evet dostlarım. Şimdi gym'deyiz. Şu şekil ilk başta bisepsten başlayalım diyorum. Ben iki tane hareket vereceğim bisepse ve bunlardan biri hammer curl olmayacak. Videonun sonuna doğru bunun neden olduğunu açıklayacağım. Şimdi ilk olarak önemli olan hareketin biraz da açısı. Bisepsin aynı zamanda önde ve omzumuzun arkasında şu şekilde olduğu pozisyonu seçeceğiz. İki tane. Bunlardan biri şöyle cable'ı alıyorum. Kendimi öne doğru tutuyorum. Şu şekil. Omuzum arkada. Bakın şu şekil yapmıyorum. Tamamen şu şekil. Sadece bisepsi hareket ettirerek geri kalan omuzum stabil bir şekilde duracak. Bunu tam bir şekilde esneterek yapacağız. Sırf daha ağır yapmak için mesela şu şekil yapmayın, anladın mı? Şu tendon tamamen şu şekilde açık olacak. Daha sonra tam olarak çekeceğiz. Bu sıkıştırmayı aşırı sıkıştırma yapmanıza gerek yok. Çünkü bunun herhangi bir katkısı yok. Yani tamam, iyi hissedebilirsin şu şekilde sıktığın zaman ama pek bir katkısı yok. Asıl katkı kas zorlandığı zaman, şu şekilde esnediği zaman oluyor. En büyük kısmımız o. Bu şekilde iki tarafa da yaklaşık 10-15 tekrar arası yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü tekrar yükseldikçe bu biraz daha kası uyarmaktan çok yormaya gidiyor. Yani hasar veriyorsun. Hasar, çoğunuzun belki hasarın daha iyi olduğunu falan düşünüyorsunuz ama öyle değil. Hasar vermek aslında daha kötü bir şey bizim için. Önemli olan hasarı olabildiğince azaltıp tension'ı, yani kasın üstündeki baskıyı arttırmak. Bu da onlardan biri. O yüzden tekrar 20 değil de 10-15 arasında tutmanızı tavsiye ederim. İki kol aynı şekilde. Kola geçtiğiniz zaman mesela 2 set bundan, 2 sette bir hareket daha göstereceğim. Herhangi bir ağırlık seçiyoruz. Dediğim gibi bunun çok ağır olmasına dikkat etmeyin. Yani önemli olan hareketi adam gibi yapacak ağırlığı seçmeniz. Bu da bu sefer de omuzumuzun önde olduğu bir pozisyon. Şu şekil yine tamamen esnek bir pozisyondan başlıyorum. Tendonum tamamen esnek bir durumda şu an. Şu şekil. Üste çok tutmanıza gerek yok. Olabildiğince şu şeye özen gösterin.
Şu esneme bölümüne. Bunda da yine 10-15 tekrar yapmanız yeterli. 2 set bundan, 2 set de cable curl gösterdiğim şekilde bir gün için çok yeterli. Biceps tendonu için. Bunu da iki taraf olmak üzere 10-15 tekrar arası yapabilirsiniz. Bu arada büyük kollar sadece görünüş bakımından iyi değiller. Aynı zamanda ağır bench basmanın da önemli bir temelidir. Çünkü bench'te, çoğu preste, işte çekişte kollarımızı kullanıyoruz. Eğer kollarımız güçlü olursa ve iyi bir şekilde çalışırsak bunlarda da daha iyi olur. O yüzden iyidir büyük kollar. Şimdi dostlar, triceps'e geçeceğiz. Şimdi önce klasik bir hareketi göstereceğim. Daha sonra aslında daha önemli olan bir hareketi göstereceğim. Şimdi normal triceps push down yapıyoruz. Bunu istediğiniz ekipmanda yapabilirsiniz. Yani şöyle bir barda yapabilirsiniz. Tamamen düz olan bir barda yapabilirsiniz. Halatta yapabilirsiniz ya da küçük üçgende yapabilirsiniz. Ama sizi daha stabil tutan bir şeyde yapmanızı tavsiye ederim. Halat pek stabil tutmuyor. Genelde şu şekil demirler daha iyi. Tavsiyemdir. İndiriyoruz. Aynı şekilde normal triceps push down. Burada önemli olan şey, şeye çok özen göstermeyin. Yani dirseklerinizin tamamen stabil böyle takılı kalmasından. Hayır, yani dirsekleriniz öne doğru hareket edebilir ki bu normal bir şey. Yani bunu yapabilirsiniz. Tam tersi dirseklerinizi tamamen belli bir pozisyonda bırakmaya çalışmak dirseğe binen yükü arttırıyor zaten. İster istemez zaten dirsekteki yükü hissedebilirsiniz. O yüzden bastığınız zaman şu şekilde dirseğiniz hareket edebilir şu pozisyonda. Tamamdır. Şimdi bir diğer hareketimize geçiyoruz. Bunda da aynı şekilde 10-15 tekrar olmak üzere 2 set bundan yapacağız. 2 set de şimdi göstereceğim hareketi yapacağız. Sıradaki hareketimiz Skull Crusher. Bu özellikle tricepsimizin en az çalışan başını çalıştıracak. Çünkü genelde pres yaptığımız omuz pres olsun, göğüs pres olsun, bu hareketlerde orta ve ön başı tricepsimizin her türlü çalışıyor. Ama Skull Crusher hariç diğer hareketlerde bunu çalıştıramıyoruz. O yüzden Skull Crusher gerçekten diğerinden daha önemli bir hareket ama ikisini de yapabilirsiniz. Şu şekil dumbbell'la yapabilirsiniz. Barla da yapabilirsiniz. Baş şu şekilde tutuyoruz. Ondan sonra indirdiğimiz zaman şu şekil. Sen çek Liza, onlar daha iyi anlayacaktır. İndirirken esnetmeye özen gösterin. Burada da aynı şekilde dirseklerinizi bir pozisyonda tutmaya çalışmayın. Tam tersi dirseğinize binen yükü arttıracaktır. Gereksiz. Tam tersi şöyle bir şekilde dirseğinizi de hareket ettirmek daha iyi olur. Yavaş bir şekilde indiriyoruz. İyi bir şekilde esnetiyoruz şöyle. Acele etmeden şu şekilde basıyoruz. Bunda da 10-15 tekrar arası çalışabilirsiniz. 2 set Skull Crusher, 2 set de extension gayet iyidir. Eğer Skull Crusher'ı beğenmezseniz beğenmeyebilirsiniz. Ben de ilk başlarda beğenmiyordum. Ama daha sonra hoşuma gitmeye başladı. Size kalmış. Overhead extension yapabilirsiniz bunun yerine. Skull Crusher gibi aynı kası çalıştıran, yani arka trisepsimizi. Arkamda bir cable olduğunu düşünün. Şu şekil yapabiliriz ya da dumbbell'la yapıyorlar. Dumbbell'la da yapabilirsiniz. Extension şeyle de yapabilirsiniz. Ya da ayakta direkt Şu şekilde yapabilirsiniz. Yeter ki birinde triceps önünüzde, birinde arka tarafta olsun ki farklı bölgeleri çalıştırabilirim tricepsinizde. Biceps'te de aynı şekilde. Kollarınızı haftada 2 kereden fazla çalışmanıza gerek yok. Eğer bir IFBB Pro değilsen, yani artık maksimum gelişim düzeyine gelmişsin ve çoğunuzda bu yok. En az, bak en az söylüyorum, en az 6-7 sene bir şekilde çalıştıktan sonra tamam, kolunu hafta 3 kere çalışabilirsin ama çoğunuzun buna ihtiyacı yok. Hatta çoğunuzun haftada bir kez çalışmasıyla bile çok iyi bir şekilde gelişeceksiniz yani. Maxlayacaksınız zaten. Ya onu 3 yapmanın çoğunuza bir yararı yok. O yüzden haftada 2 kere bunları yapabilirsiniz. İkişer setlerden aynı şekilde. Mesela alternatif bir hareket daha göstereceğim. Cable curl yapmıştık öne doğru eğilerek. Onun yerine şunu da yapabilirsiniz. Şimdi bu dik duran bir sehpa. Bunu böyle bir incline bir şekilde koyacağız. Yani dik duran değil de şu şekilde koyacağız. Şöyle yaslanacağız. Yine kollarımız arkada, omuzlarımız arkada. Şu şekil yapabilirsiniz. Dumbbell hoşunuza gidiyorsa dumbbell'la da yapabilirsiniz. Aynı şekilde preacher curl'ü şurada yapmıştım. Şu şekilde. Bunun yerine mesela cable'ın oraya bir aparat koyup cable'la da yapabilirsiniz. Cable şu andan iyi. Mesela dumbbell'la yaptığınız zaman bazı açılarda böyle tension gidiyor. Mesela şuralarda. Cable bütün hareket boyunca o zorlanmayı koruyor. Yani cable aslında daha iyi geliyor. Ama tabii size kalmış. Öyle aşırı da şey yapmaya gerek yok. İşte cable yapalım falan titizliğine girmeye gerek yok. Dostlar, büyük kollar için çok fazla kafayı takmaya gerek yok. Bunun için düzene ihtiyacınız var. Dediğim gibi hareketleri yaparsanız zaten olabildiğince iyi gelişeceksiniz. Zamana bırakacaksınız. O kollar zaten büyüyecek. Zaten başka çaresi yok. Şimdi bonus olarak bir de bileğiniz için bir hareket göstereceğim. O da şu şekilde. Bileğiniz tamamen esnek bir şekilde. Daha sonra şu şekilde bileğinizi çalışabilirsiniz. Bu da iyi bir bilek hareketi. Ben genelde çok fazla bilek çalışmıyorum. Ama çevremde gördüğüm kadar millet bilek çalışmayı seviyor. Yani mesela idman bitti, çok yorulmadım. İlla bir bilek hareketi ekliyor yani. Şu şekilde tamamen açarak bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da biz önceden yapardık. Şu şekil bir sehpanın üstüne koyuyorsunuz. Yapabilirsiniz. Ben yere doğru yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bence öyle daha düzgün oluyor. Daha rahat oluyor. Tabii kimin rahatlığına hangisi daha iyi geliyorsa onu yapabilirsiniz. Kalın bir şey tutmak mesela nasıl biliyor musun? Bilekleri çok iyi çalıştıran bir şey. 12,5 kiloyu aldım. Tamam mı? Bunu şu şekilde tutmak değil. Bu genelde çok fazla zorlamıyor. Bunun yerine şu şekilde parmaklarınızla tutuyorsunuz. Ve bence bu inanılmaz bir şekilde parmak, bilek çok fena çalıştırıyor. Şu an bile mesela çok fena akınmaya başladım. Bu özellikle tutuş gücünüzü, bileğinizi fena geliştirecek bir hareket. Bunu hepinize tavsiye ederim. Bilek zaten küçük bir kas grubu olduğu için bunu tükenişe götürebilirsiniz.
Ha? Küçük bir kas grubu yani. Şurada bir şey. O yüzden mesela ikişer, üçer set çok fazla yormayacaktır. Şu şekilde olabildiğince tutmaya çalışabilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik dostlar. Eğer herhangi bir sorularınız olursa yorumlarda bana belirtin. Ne öğrenmek istiyorsunuz, ne konusunda video çekeyim onu da yorumlarda belirtin bana. Eğer bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Protein Ocean'daki alışverişlerinde lansmana bir dikkat edin. Lansmanda çok güzel ürünler var, bayağı ucuza. Aynı zamanda ARES kodunu kullanarak da indirimli bir şekilde onları alabilirsiniz ve bana destek olabilirsiniz. Şimdilik bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Nasıl? Aa, nasıl? Dostlar hepinize yeni video ile kapat.